Bu arada ben bu burada sonra yeni bir şey öğrendim. Orta isim olarak almış ve e, Peltz'ler milyardermiş arkadaşlar. <clears throat> Dolar milyarderiymiş. O yüzden bir tekrar düşünelim. O zaman tamam. Bir de evet, parayla da alakası yok abi, birbirinin zaten isimlerini alacaklar. Ne fark edecek? Orta isim olarak almış. Beckham'ı kaybetmiyor ki. Alsın, ne fark edecek? Beckham soy ismini bırakmıyor ki. Beckham da duruyor. Orta isim olarak oluyor. Sırf Beckham soy ismin var da insanlara reklam alabilirsin. Abi o açıdan düşünüyorsan milyarder birisiyle. Yani paraysa olay milyarder diyorum. Insta'dan istediğin kadar reklam al, milyarder olmayacaksın. Hani istediğini alabilirsin. <laughs> Asla ve asla milyarder olmayacaksın. Dolar milyarderi. Ama elinde son dediğim gibi yani bence bir sıkıntı yok. Orta isim olarak alıyormuş. Niye almasın? Instagram hisse alabilirsin. Instagram'ı da alabilirsin. <laughs> David ile Victoria'nın ortak serveti bir milyar ediyor. İşte düşün abi, ikisi toplarsa bir milyar ediyor. Babası milyarder. Hani bir değil. Birkaç. Ve milyarda da birden fazlası çok problem oluyor. Hani mesela bir virgül altı olunca o altı altı yüz milyon oluyor. <laughs> O hani o virgül çok fark ediyor. İnanır mısın? Ne vergi ödüyordur? Ödemiyordur. Zengin oldukça vergi daha az ödüyorsun abi. Hiç ödemiyorsun hatta. O müthiş bir şey. Çünkü genellikle zengin olanlar mesela Elon Musk falan hisse de yüzünden zengin. Adamın hissesi var. Hisseyi bozdurmadığı sürece vergi ödemiyor. Mesela birisi diyecek ki nasıl para kazanıyor o zaman? Hissesini şey olarak gösterip zarar, yani hissesini bankaya bak benim bu kadar hisse var deyip para çekiyor. Para çektiği için bankadan vergi olarak ödemiyor. Çünkü bankadan borç almış oluyor. Böyle aptalca bir şey var. Çok zengin olmak lazım. <laughs> Evet, teknik olarak milyarder ama sistemde borç içinde. Ama değil. Değil mi? Fiş giriyor. <laughs> Şeyde, restorana gidiyor. Bunu fiş olarak alabilir miyiz? Tesla şirketine vergi veriyor. Genellikle şirketler vergi vermemek için kaçıyor abi. Borçlu gösteriyorsun mesela şirketi. Amazon en az vergi veren şeylerden birisi mesela. Dünyanın en büyük şirketi Apple.
O zaman nasıl kredi alıyor? Amazon üzerinden almıyor ki. Amazon'un hisseleri üzerinden alıyor. Amazon hissesi değerli. <clears throat> Amazon vergi vermeyip Amerika'dan vergi yardımı aldı. Aynen, vergi yardımı aldı bir de. <laughs> Oğlum Amazon şey yapıyor. Amazon bir şirkette bir şeyde e, bölgede depo açacağı zaman e, şehri, şehirden vergi indirimi istiyor. Tabii tabii. Mesela şey Amerika'da e, şey depo açacaklardı. Biz bu kadar çalışana maaş vereceğiz. Bize vergi vergi yüzde sıfırın falan yapın demişti. Olay çıkmıştı.